Selam herkese, ben Ani33r. Hardcore Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Sonunda söyledim bunu. Ee, evet, Hardcore Survival'ın ilk bölümündeyiz. Şöyle güzel bir skin yaptım kendime. Şöyle bir döneyim etrafımda görün. Bayağı orman kaçkını değiliz. Gerçekten ormanda yaşıyoruz. Her neyse, şimdi buradan bir aşağıya inmemiz gerekiyor. Çok hasar almadan. Şuradan inebilirim gibi. Ee, hadi bakalım. İlk survival bölümü. İlk hardcore bölümü aslında. Gayet güzel bir ormandayız. Hadi başlayalım ufaktan. Şöyle şurayı kırarak. Başlamak istiyorum bir ağacı yumruklayarak ama şöyle tepeden girsem daha iyi olacak. Şuna mesela. Bu arada bayağı bir oak ağacı da var. Yani meşe ağacı da var etrafımızda. Bir bakıma iyi aslında. Etrafımızda farklı odunlar olması da. Ama meşe ağacını kullansam mı bilmiyorum. Çünkü hani meşe ağacı akla gelmez. Meşe ağacı nereye akla getirir? Plains biyomunu akla getirir görünce. Ama burası Plains değil. Jungle biyomundayız. Ama kullanırız yine de birkaç kere. Neyse şimdi gelelim şeyimize. Ben bir tane odun kırıp ufak ayarlamalar yapmıştım video ile alakalı. Bunlar onun şeyleri. Hemen şöyle bir yapalım. Bir craftingimizi yapalım. Ve şuraya koyalım. Ondan sonra bir kazma ver bakayım sen bana. Aynen. İlk kazmamızı yaptık. Direkt şuradan bir yerden aşağıya ineceğim. Ve biraz ağaç kıracağım. Bu arada akşam mı oluyor? Bana mı öyle geliyor? Yok ya, güneş tepede daha, burası karanlık. <laughs> Direkt bakır bulduk. Okey. üç tane yeterli. Artık tahta kazmayı emekliliğe ayırabiliriz. Görevi bu kadar. Görevini başarıyla yerine getirdi. Biz buradan devam edelim. Ya, dikkatli bir şekilde <laughs> oynarsam uzun süreler hayatta kalabileceğimi düşünüyorum bu seride. Hemen bir meşale yapalım madem geldi. Şöyle hop tamam. Hemen şu kömür kaynağını bir çok hızlı temizleyeceğim. Şimdilik bu kadar taş yeterli olacaktır. Hemen bir çıkalım buradan. Şöyle şu bakırları da alalım. Evet hadi gidelim. Şimdi güneş neredeymiş ona bir bakalım hemen çıkar çıkmaz. Bayağı öğlen olmuş aslında. Hatta öğleni geçmiş bile. Ee, bir an önce koyun bulsam çok güzel olur ama koyun bulamayacağız büyük ihtimalle. Ee, hemen bir kılıç da yapalım. Hiç balta varken ne gerek var ama setimiz olsun maksat. Şöyle bir set tamamlayalım. Okey. Toplamamız gereken çok fazla malzeme var ilk evi yapabilmemiz için. Ama onun öncesinde biraz yemek falan da bulmam gerekiyor. Ayrıca bize koyun lazım. Karpuzdan şimdilik yemek ihtiyacımı giderebilirim. Fakat bana gerçekten koyun lazım ve nerede olacağım hakkında bir fikrim yok. Ee, <laughs> iki siyah iki beyaz oldu. <laughs> Bir tane daha lazım. Herhangi bir renk dostum hadi ama. Yok mu? Şaka yapıyor olman gerekiyor şu anda bence. Şakadır ya. Vardır vardır. Yok mu koyun? Vay arkadaş, bir grup koyun spawnlandı. O da bu şekilde mi sonuçlandı? Bir tane balkabağı alayım şuradan. Karşıya geçelim, belki şu karşı kıyılarda vardır. Hoca yok mu ya? Bambu şey, şey bu bambuyu kemirenler vardı. O kemirenler gibi ben de kemireyim mi bambu? Gece oluyor. Yapılacak tek bir şey kaldı. Şurada squidler görmüştüm. Yani mürekkep balıkları. O mürekkep balıklarından alacağım mürekkep ile çok güzel şeyler yapabilirim bence. Evet şuradalar.
Tamam, şimdi karaya çıkalım hemen ve bir yatak yapalım en serisinden. Ve direkt yatalım. Harika. Huh. Bayağı hızlı oldu. Zombiler doğdu tabii etrafta ama daha fazlasının doğmasını engelleyecektir bu. Güneş batmaya başladığı an yatacağım ve sonrasında direkt kalkıp ben olayıma bakacağım. Artık bu saatten sonra büyük oranda güvenliğimizi sağlamış bulunmaktayız. Aslında kömürümüz de var. Şimdi evi şu ağaca yapmak istiyorum ben. Bu ağaca yapacağım büyük ihtimalle. Şurada creeper falan var ama. Abi creeper falan önemli değil. Önemli olan korktuğum şeyler iskeletler. Sniper gibiler çünkü gerçekten. Ya dediğim gibi bu arkadaşlar hiç problem değiller. Yani bunları öldürürüz. Az daha ölüyorduk ilk bölümden. Bir kamp ateşi yapacağım hemen. Şuraya bir kamp ateşi koyalım. Ve bunun üstüne etlerimizi yerleştirelim. Şimdi bu etler burada pişerken ben ağaç kesmeye başlayacağım. Şu ağaçlardan birisinin tepesine çıkayım sarmaşıklarından ve kese kese aşağı ineyim. Şunun tamamını indirsem çok güzel şeyler yaşanabilir bence. Şunun tamamını bindireyim ben. Bundan sonra çok konuşmam herhalde. İyi seyirler. Jungle biyomunda oynamanın şöyle bir tuhaf yanı var. Siz burada yaşadıkça bölge daha da eski bir hale geliyor. Çünkü ya bu sarmaşıklar uzuyorlar, çok uzuyorlar. Ve bir an ve belli bir yerden sonra etrafı tamamen kaplıyorlar. Çünkü hani bir sınırları yok. Yere denk gelenler. Yani şunun gibi mesela. Şu bölgeye denk geliyor yere. İşte ne bileyim şu ağacın kenarına denk geliyor. Bu ağacın üstüne yayılıyor. Komple o ağacı kaplıyor mesela sarmaşık. Sarmaşıklı bir bölgede yaşamanın da o ilginç yanı bu mesela. Bataklıkta yaşarsanız da aynısı olur büyük ihtimalle. Yani dediğim gibi ilginç. Yani üç yıl boyunca bir survival dünyasında oynadıktan sonra o dünyayı bırakıp sıfırdan başlamak açıkçası tuhaf hissettiriyor gerçekten. Ya tabii ki de daha önce de bitirdiğim seriler, senelerce oynadığım şeyler oldu. Haritalar oldu. O kadar zamandır Minecraft oynuyoruz. Oldu bunlar hep ama yani hiçbirinin videosunu o kadar uzun çekme, hiçbirinin videosunu çekmemiştim aslında. <laughs> Daha önce çektiklerim var da kısa sürmüştü onların. Evi yapmak için oldukça fazla bambuya ihtiyacımız olacak. Ve buradaki bambuların bir kısmını sömürmeye başlıyorum. Ama bambu ormanında yok olmasını istemediğim için en alt katmanlarını bırakıyorum. Böylece hızlıca tekrar büyüyebilirler ama bu kadar bambu toplamama rağmen Bilin bakalım ne yetmedi. Tabii ki de bambu. Hemen bir şöyle iki tane kılıç yapıp bambu ormanını katletmeye değil aslında. Aslında bir şey katletmiyoruz. Sadece biçiyoruz o kadar. Buralarda da yapabilirim bu arada. Şeyleri kırmadan. Seviyesine dikkat ederek. Şimdi ya bayağı bir şey yaptık aslında ama ben bir keşfe çıkmak istiyorum. Tamam, bu şekilde yazdık. Yani buraya tabii ki de geri geleceğiz ama ben artık şey yapmak istiyorum şu an. Ee, bayağı bir malzeme topladım ama keşif yapmak istiyorum. O yüzden birazcık gideceğim şimdi. Şöyle malzeme alayım yanıma birkaç. Bir tane şu yedek crafting'imi alayım. Zaten yatağımı her türlü alacağım yanıma. Ee, bir de biraz bamboo keselim. Bamboo keselim. Burası bayağı büyük bir okyanusmuş. Çok yakınımızda olması buraya büyük farmlar yapacağımız anlamına. Öh be, bu ne? Geliyor. Biraz büyük sanki. Bu ne? Mağara. Demir mi şu? Dedim ve evet, o aslında demir değildi ama çok yüksek katmanlarda, yaklaşık yüz kırk katmanında falan olduğu için bu da bolca demir bulabildim burada. Ama bilin bakalım topladığım elli iki dakikalık videoya ne oldu? Video record programımın, yani video kaydetme programımın azizliğine uğradım ve o kaydı kaybettim ama yani seed aynı sonuç olarak şöyle bir aynı dağda, demirler aynı yerde çoğunlukla bir kayıt aldım bu şekilde. Umarım hani görmüşsünüzdür demirlerin yerlerini. Bayağı bir demir topladım ve topladığım demirlerin tamamını şu anda bu şekilde görüyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. O B S'le video çekemiyorum sonuç olarak. Her neyse, bilgisayar kasıyor. Ee, olay bundan ibaret. Yani bulduğum demirler bunlar. Bu kadar yani.
Daha sonra ise oradan bulduğum şeker kamışlarını ektim ve bulduğum hayvanları getirebilmek için çitli bir ufak bir alan yaptım. Ve bulduğum hayvanların yanına gittim. Bayağı bir yün topladım ve biraz et topladım inekleri öldürerek. Koyunları ise buraya getireceğim. Koyunları getirme yolculuğum ise çok olmasa da biraz maceralı geçti. Şu an bir boğulmuşu dövüyorum ve dövdüm. Açıkçası koyunlar gelmemekte bayağı ısrarlılardı ve yüzmeyi de pek bir seviyorlarmış. Yani burada <laughs> gördüğünüz gibi uzun bir süre koyunların gelmesini bekliyorum. Hatta bir koyunun gözünden şu anda ne kadar yavaş geldiğini de görüyorsunuz. İnadına yapıyorlarmış gibi geliyor bazen. Bak bekliyor, neredeyse durdu, bekliyor yani. Sonunda getirmeyi başardım. Ve yolun devamına koyulduk. Ve sonunda ufak kampıma ulaştım ve arkadaki boşluk çitten içeriye giriyorum. Koyunlar da arkamdan geliyorlar. Daha sonra arkalarını, sonra da kendim çıktıktan sonra önlerini çitle kapatarak orada kalmalarını sağlıyorum. Fakat bir arkadaş şu anda isyan ediyor. Heh, düzelttim. Tamam. Şimdi şurayı kapatalım. Sonra da burayı ve bitti. Bu şekilde de koyunları getirmiş olduk. Hemen ardından da elimdeki ufak samanlarla çiftleştiriyorum. Ve bir de yavru elde etmiş oluyoruz. Ve bu koyunlardan elde ettiğim yünlerle beraber ev için gerekli tüm malzemeleri tamamladık. O zaman hadi evi yapmaya başlayalım.
E, ne oldu şimdi dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Evi bitirdim aslında ama hadi gelin bir de şu şekilde anlatayım. Bir ağaca yerleşeceğimiz için ilk olarak zemine bir platform inşa ederek başladım ve mozaik bambu blokları bu iş için çok uygun göründü. Zaten mozaik bambu blokları evin zemini olacak aslında. O yüzden şöyle küçük bir zemin inşa ederek başladım. Daha sonra ise dışına orman ağacı tahtasından bu şekilde güzel bir yapı yaptım ve onun dışını da orman ağacı odunuyla kapladım. Kütük olan o ağaçtan kestiğimiz odun olan her yeri kaplı olandı değil mi? Galiba oydu. Evet. Onunla kapladım. Daha sonra ise merdivenlerle böyle çok keskin olmayan bir görüntü oluşturmaya çalıştım. Hani renk geçişleri falan olsun. Kenarlarda böyle merdivenlerden güzel bir görüntü yakalamaya çalıştım. Çok oldu mu? Oldu ya herhalde. Daha sonra ise etrafı çitle kapladım ki bu kadar yüksekten düşmeyelim. Çitlere güzel meşaleler, evimizin avlusu güzel görünsün diye. Daha sonra ise evin ana duvarlarını yapmaya başladım. Yani içerinin sınırları buralardan belli olacak ama dışarıda tabii ki de güzelleştirmeler yapılacak. Bu şekilde bir dört blokluk yükseklik kullanarak bir zemin yapıyorum ve evin kapısı yerden bir blok yüksekte olacak. Yani merdivenle çıkıp merdivenle evin içine doğru ineceğiz. Böyle bir şey tasarladım. Ağacınsa bir kısmını yok ettim çünkü ufak bir teras katımız olacak. O yüzden merdiveni koyabilmek için orada bir boşluk yarattım. Daha sonra ise ikinci kat için ufak inşalara başladım. Şöyle içeriden bakacak olursak ilk katın çatısı üst kısmı bu şekilde görünecek. Ve bir blok aşağıda olan bazı yerlerimiz var bu şekilde. Yarım bloktan yaptım onları da. Üst aşağısı daha geniş dursun diye. Ve üst katta neredeyse bitmiş durumda şu anda. Çatının etrafına yine bambu basamaklarıyla bu şekilde kısımlar yapıyorum daha yumuşak geçişler için.
E ve ufak saksılar ekliyorum. Her pencerenin önüne birer tane olacak şekilde. Ufak destekler ekledim yan taraflara da böyle çitler ve bambu bloklarıyla. Onların üstüne ise meşaleler gelecek ve bizim ufak aydınlatmalarımızı sağlayacaklar yine evin etrafındaki. Yapraklar, merdivenler ve çitlerle böyle kapının da güzel bir görüntüsünü sağladıktan sonra e, yukarıdaki ağaç da kocaman sonuç olarak yapraklarını üzerimize doğru salmış olmasını istediğim için böyle bir şey yaptım ve ardından çatıyı kapattım. Çatıyı da kapattıktan sonra daha fazla odun görüntüsü olmaması için bambuları da yerleştirdikten sonra ev bitiyor ve iç tasarıma geçiyoruz. Halılar, variller, bolca sandık, büyük bir depolama alanı. İşimize yarayacak pek çok şey burada bulunuyor. Arka tarafı kapattıktan sonra içi boş kitaplıklar yerleştirdim. Belki kitap depolarız diye. Bir de yatağa ihtiyacımız oldu tabii ki. Ve bu şekilde evimiz de büyük oranda bitti. Ama bazı boşluklar var. O boşluklara da ah bunu bekliyordum. Şu şekilde güzel kitaplıklar koydum ve üst katımızdaysa ufak bir kilerimiz var. Tam altı tane varilden oluşan. Bolca depolamamız var. Belli bir süre sandık odasına ihtiyacımız olmayacaktır ve depolama konusunda zorlanmayacağızdır diye, zorlanmayacağızdır diye düşünüyorum. Cümleyi kuramadım. Daha sonra ise nasıl aşağı ineceğiz? E tabi bu şekilde bir merdiven yaptım hemen yandaki ağaca. Bu da bayağı güzel oldu bence. Hani böyle ağacın etrafından döne döne yukarı çıkıyoruz. Güzel de bir koruması var etrafında. Yani sonuç bu. Bence güzel oldu ama ama ya şuradaki çimenler, o çimen olacaktı bunlar sadece ama şu anda ipeksi dokunuşumuz olmadığı için buraya çimen koyamadım. Bir de tek sıkıntı şu sarmaşıklar. Her yerdeler ve her yere dolanıyorlar. Her yeri kaplıyorlar. Bakın sürekli güncellediğim için ben buralara hani normalde bir jungle biyomuna girdiğin zaman o odunun farklı tahta rengini görürsün. Ondan sonra ne bileyim şu e, kakao çekirdeklerinin şeylerini falan görürsün. Ama yok. Niye? Çünkü sarmaşıklar tüm ağaçların etraflarını kapladığı için odunun rengini görmemizi engelliyorlar. Ya bu iyice şey olduk yani. Sarmaşıklar bakın yerlere falan ulaşmaya başladılar. Sürekli sarmaşıklar güncellediğim için ben bu çankları sürekli yerlere falan ulaşıyorlar. Çok ilginç yerleri kaplayacaklar. Ve yani sarmaşıklarla uğraşa uğraşa geçirdiğimiz bir bölüm olacak açıkçası. <laughs> Bölüm olacak dediğim yani bir seri olacak bu seri kısacası. Ama evin içi bence güzel oldu. Bolca büyük bir depolamamız var burada. Gayet büyük başlangıç için. Burada da zaten var. Hatta şurada yukarıda bir kilerimiz de var. Yaklaşık bir yaklaşık değil, burada da tam altı tane varilimiz var. Bunlar da işimizi oldukça görecekler. Depolama konusunda burada bir zırhım var. Zırh askım var. Burada bir kitaplığım var. İçine eşya koyabildiğim yeni kitaplıklarımızdan.
Bunların içine keşif defterimi falan koymayı planlıyorum. E, keşif defterim bunlardan bir tanesinin içinde duracak. Buraya işte farklı farklı kitaplar koyabiliriz. Belki bulduğumuz büyük kitaplarını burada depolarız. Onun dışında burası şimdilik bu şekilde gözüküyor ama do- içi dolduğunda burası daha güzel görünecektir. Burada şu anda etlerim pişiyor. Biraz inek avladım. Şöyle şunları şuraya koyalım. Aslında kağıt yapacak kadar şeker kamışım yok şu anda ama e, yani şey, kağıt yapacak kadar şeker kamışım yok. Onları da şu aşağıya ektim. Bakın şuradalar. Orada büyüyorlar onlar da. Şu merdivenimize bakalım. Buradan nasıl aşağı iniyoruz? Bir yandaki ağacın yanına geçiyoruz aslında. Buradan şuraya ufak bir köprü yapabilirdim. Ama şey hani doğada şeyde yaşıyoruz ya. Böyle bir yabani bir tabiatta yaşıyoruz. Onun için yalnız şurası <laughs> yanlış olmuş. Burası da öyle. Aa, orada da aynı problem var. Şuralara şey koymam lazım. Böyle destekler attım altına. Daha şunları koyalım. Şöyle olacaklar. Aynen. Şu tarafa da geçip buraya da koyalım. Ya burası birazcık daha kısa. Öbür taraflara göre, şunlara falan göre. Çünkü hani şu ağaç parçası da tutmasına yardımcı oluyor buranın. Şu karşıya nasıl geçeceğim? Hadi. Evet işte bu. Buradan da şuraya. Ya hani bu tarz e, yabani ormanlarda, yağmur ormanlarında yaşayan eski şeyler. Bu da aşağıdan bu arada şey gibi görünüyor. Yani bu dal tutuyormuş gibi görünüyor. Buradan öyle görünmüyor da. Bağlı olmadığı için. Ama aşağıdan öyle görünüyor. Şuradaki ağaç parçasında böyle kırptım birazcık. Böyle bir şekil verdim. Şimdi şuradan bir aşağıya inmem gerekiyor. Şöyle tutunalım. Öncelikle buradayız. Aa, sen nasıl bindin ona? <laughs> Öldürelim. Buradayız öncelikle. Hatta şu taraftayız. Buraları da böyle meşalelendirdim. Çok karanlık olmasın diye. Çünkü benim evden dolayı karanlık oluyordu buralar. Bayağı yaratık falan doğabiliyordu. O yüzden meşalelerle güzelleştirdim burayı da. Ama çok fazla sarmaşık var. Hiçbir yeri göremiyorum. Şuradan geliyoruz. Bu şekilde. Buradan giriyoruz ve döne döne yukarı çıkıyoruz. Buradaki dalın altından kafamızı eğerek geçiyoruz. Ve buraya gelip sonra buradaki sarmaşıklara tutunup yukarı çıkıyoruz. Kapıyı açıp buradan da kapatıyoruz ve evimize geldik. İnmek için de yine aynı yolu kullanıp bu sefer buradan şuraya atlıyoruz. Bu sarmaşık işi çok hoşuma gitti burada. Ama geri kalanında bu sarmaşıklar beni çok rahatsız ediyorlar. Bakar mısınız şuna? Ya he, bak şöyle bir güzel görüntü olabilirdi burada. Yani böyle odunlarda görünüyor ama sarmaşıklar tamamını kaplamamış. Ama onun yerine şöyle bir görüntüye sahibiz. Bu beni sinir ediyor işte. Bunun olmasını istemezdim hani. Belki bir datapack falan kurar. Bu kadar fazla yayılmalarını engelleriz. Onun dışında yapabileceğimiz pek bir şey yok. Ağzımın içine de girmeyin istiyorsan. Kapının önüne kadar gelmişler ya. Daha şu yapraklara falan sıçrayacaklar. Buralara her yeri sarmaşık kaplayacak. Bu ev sarmaşıkların altında kalabilir. Her neyse. Böyle güzel hoş bir evimiz oldu. Koyunlarım aşağıda tabii hala. Nerede onlar? Ha, şurada duruyorlar. Dursunlar orada. Onlara ihtiyacımız olacak. Yemeğimizi onlardan elde, elde edebiliriz kısa bir süreliğine. Etlerim pişti mi? Onları alayım. Pişmişler. Evet. Yani o zaman evet bu bölümlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani şöyle bir ev yapmış olduk. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Bayağı da güzel görünüyor. Çok fazla da yağmur yağıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.